Ömer! Telefonunu aşağıda unutmuşsun birader. Annen aradı. Bir bak istiyorsan.
Nevresimlerin arasına koy da kırılmasın dedim. Alo. İyiyim oğlum ben, iyiyim. Ne yapayım işte, yemek yedik, televizyona bakıyorduk öyle. Sen nasılsın kuzum?
Beni merak etme anacığım, iyiyim ben. Ya ilk defa mı deniz görüyorum anne? Babam nasıl?
E, maşallahı var. E, gayet iyi bu sıralar oğlum. Senin tezkere almanı bekliyoruz dört gözle. Başka hiçbir sıkıntımız, hiçbir derdimiz yok çok şükür. E, kardeşinle Ali de iyiler. Ali kahveye kadar gitti. Didem de ne yapsın işte, yemek yedik, öyle televizyonda dizi bakıyordu. Vereyim mi, sesini duymak ister misin? Ha? Ay e, meyve soyuyordu, elini kesti oğlum. Soğuk suya tut o kızım, soğuk suya tut.
Anacığım binbaşı geliyor, kapatmam lazım.
Tamam, tamam oğlum.
Ellerinden öpüyorum. Ya ağlama annem, on beş güne yanındayım, tamam. Hadi.
Ee, tezkereye bir şey kalmadı. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben mahallemin evimin hasretiyle yaşadım binbaşım. Ben onlardan kopamam.
Ne var senin şu mahallende? Biz de taşınalım anasını satayım. Duyan da cennette oturuyorsun zanneder. Ömer.